Bunları öbürkülere vereceğim oğlum. Hadi anne.
Duman. Duman.
Çık Aslan.
Duman.
Öbürkülere git Çikiko. Aslan. Geç annem, orayı vereceğim ben sana. Bekle.
Aslan yavşak ya.
Vereceğim.
Ateş. Oğlum. Ateş. Ateş. Ateş ey gülüm ey. Serseri. Sen ne yapıyorsun? Tospa. Karol. Dopal Karol. Asker sen ne yapıyorsun? Sen de mi yemek yiyorsun? Bir de dil atıyor. Aa, Aslan baba da yemekte. Tamamen yemek yiyin bakalım. Evet, şu anda aslana kurt hapı yutturduk. Hapın tadı acı. Aslanın bakışları da acı. Aslan, babaya küsülür mü oğlum? Aslan, sen küstün mü babaya? Aslan şu anda küstü. Şu anda transa bağlandı bakın. Aslan, babaya küstün mü sen? Sen babaya mı küstün? Sen babaya mı küstün? Aslan, sen babaya mı küstün? Ne oldu öyle? Bakışlara bak. Evet, aslan şu anda bana küstü. Şu an trip atıyor. Yani aslan, niye böyle şey yapıyorsun oğlum? Kedilere niye saldırıyorsun? He, milletin kedisiyle insanıyla ne işin var? Saldırma oğlum. Evet, şu anda bakın bize doğru geliyor. Şu an kamerayı koklayacak. Geldi. Kokluyor kamerayı. Aslan baba, milletin kedisiyle niye uğraşıyorsun oğlum? He? Aslan, gel lan buraya. Gel. Gel böyle gel. Kalk. Gel. Gel. Otur. Otur aslan. Otur. Olduğun yere otur. Otur otur otur. Yat. Yat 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 yat. Dön. Dön aslan. Dön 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 dön. Pişt, dön lan. Dön dön dön. Tospa. Aslan, yıkandın mı lan sen? Pişt. Yıkandın mı sen? Gel. Gel lan. Gel buraya. Kalk hadi kalk. Gel.
Heh, bir de yap tam olsun. Evet, gördüğünüz gibi şu anda biz Nişantaşı'nda Garanti Bankası'nda yatıyoruz. Yani insanlar sırf burada kimseye zarar vermeden yattığımız için rahatsız oluyorlar. Yani yağmur yağıyordu. Dün yağmur bayağı yağdı daha doğrusu. Mecbur ta 150-200 metre yürümek zorunda kaldık battaniyelerle. Allah yardımcımız olsun. Devlet yetimhaneden çıkan çocuklara yardımcı olsun. Sokaklara bizi atmasınlar. Çünkü bizler yok oluyoruz. Yani bizi bu durumdan kurtarsınlar. Bak Aslan Baba bile Garanti Bankası'nda yağmurdan korundu. Bak ne kadar rahat yatıyor. Kaldıracağız şimdi kendisini. Aslan Baba. Aslan oğlum. Günaydın. Günaydın baba. Günaydın. Kendine geldin mi oğlum? Bak Aslan Baba bile durumdan rahatsız. İnsanlar diyor beni niye kaldırıyor burada? Ben diyor burada savunmasız, çaresiz, yalnızım. Kimseye zarar vermiyorum. Uyuyorum. İnsanlar sırf benden korktukları için bana taş atıyorlar diyor. Bana hoş diyorlar diyor. Yani biz de aynı konumdayız. Yani köpekten farkımız yok ama köpek gerçi bizden daha değerli. Ben öyle inanıyorum. Allah yardımcımız olsun. Aslan Baba'ya da buradan teşekkür ederim. Gece beni bayağı bir ısıttı. Aslan Baba teşekkür ederim. Gel öpeyim. Gel baba. Gördüğünüz gibi babam benim. Aslan babam. Allah herkese bir aslan baba nasip etsin. Hadi kalk aslan baba.